Çınaraltı'nda okurken, Çınaraltı'nda orada Eyüp diye bir kardeşimiz vardı. Yaşı 19'du. Benim yaşım 23'tü. Hocam onun yaşı 19'du. Gençler bu size hatıra olsun bu kıssa. Belki burada ilk defa anlatıyorum bu kıssayı. Aklıma geldi. Bu Eyüp kardeşimiz hafızlığı bitirdi. Hoca efendi oldu. 19 yaşında hoca efendi. Eyüp'te bir medrese açtı. Orada talebe okutuyor. Bu Eyüp kardeşimiz bir de Murat Özcan diye bir hoca efendi. O zaman hep beraber okuyorduk yani. Bak isim de veriyorum ki yani işin ne kadar ciddi olduğunu size söylüyorum. İsim veriyorum bak isim. Yani Abdülkerim Hoca bunu kafadan sallıyor demesiniz de. Akabinde konuya giriyorum. İnegöl tarafına gidilecek. İnegöl tarafına bir iş için gidecek oraya artık ne işi ise oraya gidilecek. Bir taksi tutuyorlar. Taksi. Tabii taksi şunun için. Ya İstanbul Harem'e gidiyorlar. Bursa otobüsünü kaçırıyorlar. Bak şimdi. Adapazarı'na gidiyorlar. Oradan Bursa'ya gidiyor. Tam gidiyorlar. Otobüsü kaçırıyorlar. Neyse Bursa'ya iniyorlar bir şekilde. Oradan İnegöl'e gidecekler, otobüsü kaçırıyorlar. Bakın olaya bakın şimdi. Sonra diyor ki Murat kardeşimiz, ya diyor Eyüp şuradan bir tutalım bir taksi diyor ya. Bu ne diyor ya? Ya gidelim ya, bir gidelim. Tamam mı? Tamam. Akşama doğru ticari taksi tutuyorlar. İnegöl'e varmadan kaza geçiriyorlar. Taksi şoförüyle Eyüp hocamız vefat ediyor. Orada hemen vefat ediyor. Murat kardeşimiz de, Hoca Efendi de hafif bir yarayla vakit gelmedi, ölmüyor. Biz de birkaç gün sonra Murat Hoca kardeşimizi evine ziyarete gittik. Birkaç Hoca Efendi ile. İyi neye bakın şimdi. Murat Hocam ağlıyor. Hocam hayırdır yav dedi. Eyüp'ü rüyamda gördüm dedi. Bugün dedi ya. Çok tesirlendim dedi. Ama gençler bu anlatacağım şey var ya, hadisi şerifle birebir mutabık ya. Birebir. Eyüp'ü gördüm diyor. Hemen sordum, Eyüp nasılsın dedim diyor. Yani nasılsın? Dedi iyiyim Murat. İyiyim. Ya Eyüp sen ölürken bir şey hissettin mi? Yok dedi ya. Aynen dedi Allah Resulü hani buyuruyor ya Şerif'te. Şehitler ancak bir sinek ısırığı kadar ya. Ya ben o kadar hissettim diyor. Konuşuyorlar ya. Peki Eyüp, Azrail Aleyhisselam senin canını alırken benim hakkımda bir şey dedi mi? Evet dedi. Ne dedi? Seni aldık, şimdilik onu bıraktık. Peki Eyüp hani biz anlatırız sohbetlerde, vaazlarda. İşte ruh, işte sualden sonra Mevla'nın huzuruna. Dedi ki diyor Murat, evet beni melekler mekandan münezzeh olarak Allahu Teala'nın huzuruna çıkardılar. Gençler burada başlıyor şimdi. Burada dikkat edin bak, burada başlıyor. Hafızlar bakın siz neyin peşindesiniz ve siz neyle meşgulsünüz? Siz kendini tanıyamıyorsunuz ama bundan şimdi tanıyacaksınız bakın. Allahu Teala bana hemen şunu sordu. Kulum sen Kur'an okumasını biliyor musun dedi. Ya Rabbi sen her şeyi biliyorsun. Ben biliyorum. Hem de hafızım.
Allah-u Teala bana buyurdu ki kulum oku ve yüksel. Ben diyor besmele çektim. Elif lam mim dedim, secdeye kapandım. Beni yükselttiler, yükselttiler anlatamam diyor. Başımı kaldırdım. Zelikel kitabu la raybe fih dedim. Tekrar yüksel, yüksel, yüksel tekrar diyor. Bir müddet böyle devam ettik diyor. Hakikaten arkadaşlar baktık sayı kaynaklarda Allah-u Teala ehli Kur'an'a şunu diyecek diyor. Oku yüksel. Nasıl? Hocam evet. Oku ve yüksel. Sonra diyor dedim ki Eyüp cenazeni gördün mü? Dedim gördüm. Nereden kalktı cenazen? Eyüp'ten. Hakikaten Eyüp'ten kalktı. Peki cenazede kimler vardı? Baktım sayıyor diyor. Dedi ki diyor hatta diyor bir melek elinde diyor bir çubukla diğer melekleri safa geçiriyordu. Ya şehit abi. Mevla gönderir. Onda sıkıntı var mı? <laughs> Mevla her şey gönderir yani. Şehittir yani. Ve arkadaşlar Eyüp kardeşimiz Eyüp'te doğdu. Eyüp'te büyüdü. Hafızlığını Çınaraltı'nda yaptı. Eyüp'te medrese açtı. Cenazesi Eyüp'ten kaldırıldı ve kabri de Eyüp Sultan Mezarlığı'nda. Allah'ım şefaat nail etsin.